Asel, sen ne yapıyorsun? Patates kızartması mı yapıyorsun? Bak. Kim yaptı? Ben mi? Benim kızım ister de ben ona patates kızartmaz mıyım? Çok mu güzel? Çok mu seviyorsun sen? Ketçapla mayonez de koyalım mı? Tamam o zaman. Ketçapla mayonez de koyalım. Hadi bakalım. Bunlar pişsin. Asel'e koyayım. Asel güzelce yesin. Karnın acıktı mı? Acıktı mı? Asel. Aa, bu kim? Jax mı? Senin arkadaşın mı? Hoş geldin. Hoş bulduk. Kokuları aldım da çok canım çekti. Ben de patates yiyebilir miyim? Tabii ki. Hadi Asel, arkadaşınla paylaş bakalım. Gel bakalım. Efendim anneciğim? Ne? Ketçap mı? Ay unutmuşum annem. Ben ketçap sevmiyorum. Tamam Jax. Sen ketçap yemezsin o zaman. Ben o zaman ya da ayrı tabağa koyayım. Dur. Sen mayonezi ye. Ben Asel'e ayrı tabağa koyacağım. Asel, sen ketçap ye. Ay sen Jax'a mı veriyorsun? Benim paylaşımcı kızım. Hadi bakalım. Sen mayonezle ye patatesi. Asel sen de ketçapla ye, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Afiyet olsun size. Siz yiyin, ben gelip toplayacağım, tamam mı? Biz de kızımla bunu yiyelim bakalım. Hadi bakalım. Asel'le Jax patatesini yesin. Biz de bu salatayı yiyelim. Aferin benim kızıma. Asel, bitirdiniz mi?
Oğlum hemen eve gel. Çabuk ol.
Aa, annem beni çağırıyor. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Eve gitmem lazım. Dışarıda annem bana sesleniyor. Ay çok korktum anne, geliyorum. Asel, Jax gidiyor. Beğendiniz mi? Afiyet olsun. Beğendim. Çok güzeldi. Bir dahakine yine gelirim. Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın. Gitmem gerek. Annem dışarıdan seslendi bana. Tamam Jax, kendine iyi bak. Görüşürüz. Görüşürüz. Asel doydun mu sen? Jax da yedi mi? Jax yedi mi patates? Tamam anneciğim, hadi bakalım.